Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz bakalım?
Yoğurt açılımı yapıyoruz.
Hadi açalım herkes.
Sürpriz yoğurtlar açıyoruz. İçinden oyuncak çıkıyormuş galiba.
Açayım. Açayım mı?
Arkadaşlar burada burada gösteriyor hangisini istiyorsanız.
Kime ne çıkacak bakalım.
Ben bunu istiyorum arkadaşlar. İnşallah bu çıkar bana.
Ben ben bunu istiyorum.
Bakalım size, sana hangisi çıkacak, sana hangisi çıkacak sonra.
Örümcek çıkabiliriz yani. Şu diyorum, şu, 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 şu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar diyorum. Bakın.
Arkadaşlar ben açtım.
Eğer bu çıkarsa arkadaşlar, bu, bu çıkarsa
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın kapağım
abone olup like atıyorsunuz.
Arkadaşlar ben açtım.
burada.
Gerçi
Arkadaşlar,
Dur, hep beraber gösterin.
açar açmaz.
Hepsi açsın.
Tamam.
Defne ile Buğra da açsın.
arkadaşlar bakın.
Dur dur. Ben hiç açmadım arkadaşlar.
Arkadaşlar paketi böyle. Arkadaşlar paketi böyle üstünde.
Bakayım.
Evet.
Şimdi
Hiçbir şey
Evet arkadaşlar
açıyorum.
gözükmüyor daha.
kapalı şey böyle arkadaşlar.
Aa. Arkadaşlar.
Benim istediğim çıkmış arkadaşlar ya.
Aa, prenses çıkmış.
Şimdi ben de göstereceğim.
Aa anne
Bunlar şu
Aa, bu da
açamıyorum.
şekilde.
güzelmiş.
Lastik.
Lastik, evet arkadaşlar.
Lastikten yapmışlar.
Ben dişimi açarım.
Aç bakalım.
Oha, çocuk dişiyle açtı. Açtın açtın. Yukarı bak.
Arkadaşlar açılmıyor.
Heh. Kopart öyle.
Açılmıyor.
Arkadaşlar dişimi açtım.
Oha, çocuk gücüne bak.
Bak bakalım nasılmış.
Aa bakın şöyle.
Göster bakalım.
Ayakkabısı da şöyle.
Hmm, <laughs> çok güzel.
Arkadaşlar bunlar bu arada süslük. Bunları ben de biliyorum. Önceden açmıştım. Çok güzel yani bunlar. Bunu da bu şekilde arkadaşlar.
Tamam.
Bakın şuraya dizin bakalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer ben derin çıkarsa, yani daha hiç görmüyorum. Şu anda siyah tarafına bakıyorum. Gerçekten siyah tarafına bakıyorum.
Bakalım buraya hangisi çıktı?
Açtığımızda göreceğiz.
Anne şunu yapmamışsın.
Abone like atın demiştim arkadaşlar şunda.
Da.
Şunda. Tamam mı?
Arkadaşlar ben bunu yapamadım.
Ver.
Aa. Bakalım.
Ee, ters tarafıyla da olabilir.
Arkadaşlar ablam bu çıkmış.
Aa, çok tatlıymış.
Ben takıyorum hemen.
Evet, buraya da hangisi çıkmış?
Takılmıyor arkadaşlar ilk baş bu. Arkadaşlar ilk baş bu takılmıyor. Ondan sonra takılıyor galiba. Şimdi ben bundan almıştım bir defa.
Bak.
Evet, şimdi bakın hangisi
Evet arkadaşlar.
Ben tek başıma yaptım bunu ya.
çıkmış? Buğra'ya bu çıkmış. Defne'ye bu çıkmış. Irmak'a da bu çıkmış.
Evet arkadaşlar şimdi yoğurdu arkadaşlar çilekli Danone. Her zamanki gibi.
E bende kaşık yok.
Yoğurdu da çok güzel.
Sakınlıkla ama sakınlıkla açıyorum.
Arkadaşlar kaşık yok.
Hayır açmayalım. Arkadaşlarım canı ister.
<laughs>
Evet, gördüğünüz gibi böyle oyuncaklar çıkıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Allah'ın içinde buraya koyalım.
İşte böyle.
Ve mutlu son. Mutlu son.
<laughs> Evet. <laughs>
Evet, ne yapıyoruz abla?
Arkadaşlar düşünün.
Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Abone oluyoruz.
Abone like atmayı.
Bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Geliyoruz.